Efendim Mim noktasına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aslında biz sizleri karşıladığımız kadar bir hüsnü kabulde bulunmak istiyoruz sevgili Ramazan'ımıza. Evet, Ramazan da geldi, oruç ayı geldi ve Hz. Mevlana'mızın oruç üzerine söylemiş olduğu bazı sözleri de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Efendim, özet olarak ifade edecek olursa <clears throat> Hz. Mevlana'mız oruç hakkında ve Ramazan hakkında şunları kaydeder. Der ki, Ramazan ayında gereği gibi oruç tutarsan senin vücut toprağını altın ederler. Senin fani varlığını taş gibi ezerler de göğe sürme yaparlar. İftar vakti yediğin yemek lokmasından her biri birer mana incisi olur. Ramazan'da yemekte, içmekte, kötü söz söylemekte, kötü iş işlemekte sabırlı olduğun için bu sabır senin manevi görüşünü arttırır, gönlünün gözünü açar. Şimdi bir paragraf Divanı Kebir'in içerisinde ve Divanı Kebir'in içerisindeki bu paragrafın içerisinde de her şey var. Gerektiği gibi oruç tut diyor. Vücut toprağın var, altın olur diyor. Göğe sürme olacak duruma yükselirsin diyor. Yediğin lokmaların her biri, maddi lokmalar mana lokmasına döner. Mana incisi olur diyor. Ve diyor sabrettiğin için de diyor bu sabır manevi görüşünü arttırır, basiretini arttırır, ferasetini arttırır, gönlünün gözünü açar diyor. Her şeyi içine koymuş. Her şeyi içine koymuş. Her şeyi gereği gibi halletmek. Yani İslam'ın 5 şartı içerisinde Hazreti Mevlana'nın özellikle orucun üzerinde durması boşuna değildir. O der ki oruç için simyacıdır adeta. Yani bakır olan vücudumuzu altına çeviren en önemli ibadetlerden bir tanesidir der. Lokma çok önemlidir der ve bu lokmanın da bir şekilde hem kazanılmasında hem tüketilmesinde sabretmek lazımdır der. Elinizi, eteğinizi, her şeyinizi çekiyorsunuz ve sabrediyorsunuz iftar vaktine kadar. İşte sabır burada önemli. Çağımız çok enteresan bir çağ. Bir yana baktığınız vakit bir tarafta insanlar obeziteden çekiyor. Öbür taraftan baktığınız vakit açlıktan. İkisi de yan yana. İkisi de aynı coğrafyada ve aynı zaman diliminde oluyor. Bir de başka bir şey daha çıktı. Yanlış yiyeceklerin içilmesinden dolayı salgınların dahi olabileceğinden bahsediyor uzmanlar. Bir yayasının yenmesinin getirdiği korona krizi. Doğrudur, yanlıştır. Ama doğru olan başka bir şey var. Bazı yiyeceklerin yiyilmesi bizi hasta kılabilir, bağışıklık sistemimizi de mahvedebilir, tahrip edebilir. İşte dikkat edelim diyoruz. Yine bazı uzmanlar var. Hz. Mevlana'mızın da şu anda Dinlediğimiz vakit kendisini bu uzmanlara adeta ışık saçtığını görürsünüz. Ne diyor? Sen ne yersen osun. Domuz yemek yasaklanıyor İslamiyet'te. Kirli olduğundan. Evet, olur söylenebilir. Ama büyükler bunu yazdıklarında diyorlar ki domuz yersen domuz gibi olursun. Kadim bir medeniyetin iz düşümünde beslenme kültürüne baktığımız vakit yediğimiz bizler için önemlidir. Yani topraktan gelen, sonra hayvanat ile beslenen insanlar biraz dikkat etmelidirler ki her şeyin canlı olduğu, ruhun olduğu bir alemde yediğiniz içecekler, yediğiniz yiyecekler, içtiğiniz ne ise meşrubatlar sizin sadece vücudunuzu değil, vücudunuzun kimyasını değil ama zihninizi de gönlünüzü de değiştirebilir. Şimdi giderek insanlar buna daha fazla dikkat etmeye başladılar. Sadece mesele helal meselesi değildir. Sadece helal kazanmak, helal tüketmek, evet bunlar çok önemlidir. Ama bunun içerisinde de bazı noktalara da çok dikkat etmek lazımdır. Bu vesileyle anmak istiyorum. Bir güzel dostum var Gaziantep'te. Yöresel yemeklerden olsun. Çok güzel yemek pişirir kendisi, Müslüm Arifoğlu. Çok da muttaki bir insandır. Can dost. Gerçekten de. Bize yiyecek yolladı. Bir kutunun içerisinde kendi pişirdiği malzemeden gönderdi. Bana da telefonda lütfen bunu kabul eder misiniz dedi. Şaşırmıştım. Neden olduğunu. İnanın dedi, hepsi helal. Yoksa size vermezdim. Bu kadar incelikli düşünüyor. Bu kadar incelikli. Böyle bir uygarlık işte İslam uygarlığıdır. Oruçta dikkat edilmesi gereken o kadar çok noktalar var ki. Her gün bunu ansak 29 hatta 30 gün biz orucun hikmetini gerçeğiyle acaba kavrayabilir miyiz? Görüşmek üzere.